Hoş geldiniz. Nisaada TV'ye hoş geldiniz. Lütfen abone olun. Daha güzel videolar çekmemiz için.
Evet.
Nisa'yı daha eğlenceli olarak görebilmeniz için.
Hı hı. Evet. Ha sonunda şükür bebek odası duruyor.
Oo, çok şükür.
Hı hı.
Oo, bebek arabaları da var. Her şey, oyun halısı. Vay canına. Yürüteç. Oo. Pembe saçlı bir bebek. Bir bebek.
Dur bebek.
Bir bebek.
Bir tane bebek var.
Bebeği oyun halısına koy da oynasın ya.
Dur bir tane daha var mı? Bakayım.
Bak bakalım var mı? Helal helal.
Yok. Ondan oluşturacağız.
Bebek mi oluşturacağız?
Hı hı.
Yaşasın en sevdiğim.
Evet.
Ne oldu? Çöpe atmaya çalışıyorsun. Hı.
Hı.
Üstüne tıklamak lazımmış demek ki.
Evet galiba. Bebek yapacağız.
Yap bakalım. Bu sefer biraz cadı bir bebek olsun. Böyle aksi görünsün. Ne dersin?
Tamam. Erkek yapalım.
Tamam.
Pijama olsun.
Hı?
Şu olsun.
Helal helal.
Arkadaşlar saç hangisi olsun?
Yorumlara yazın lütfen.
Evet.
Biz sonra okuyup değiştiririz.
Ben bunu istiyorum.
Tamam.
Bu olsun. Diğer şunu istiyorum. Bu aşırı güzel.
Evet, çok tatlış.
Hı hı. Göster.
Ne göstereyim?
Kalpte olsun.
Kalpli mi?
Hı hı. Bak. Bak.
Oo.
Ama bu kadar değişik göster var. Siyah olsun renk.
Yok artık. Çok siyah oldu, kahverengi oldu kızım.
Şu olsun. Şu renk olsun. Mavi olsun. Bu yeşil var. Pembe, mor, mavi. Bence mavi dursun.
Tamam.
Ama saç rengi pembe olmaz ki. Mavi yapalım.
Bence bu olsun.
Olsun bakalım.
Ya da ben o karakterini sileceğim.
Neden? Ay burası çok güzel ya.
Büyük yapacağım.
Hmm, iyi bakalım.
Hı hı. Şu boyut olsun.
Bununla renk yapacaksın. Nasıl yapacaksın? Anlat biraz.
Bakın böyle bu renk bu mu duruyor ya? E aynı saç.
Nerede saç? Çılgın bir saç olsun.
Ya bu kötü.
Vaa, şu yeşil siyahı koy.
Şu. Şu.
İyi tamam.
Bu olsun. A'sı seçiyorum arkadaşlar.
Ne seçiyorsun?
A'sı.
Ağzını mı?
A'sı bu.
Çok şeker oldu. Hiç aksi olmadı bu. Bir şeker bir kız oldu.
Gösterir şu kayıp. Yok şu kayıp.
Hmm.
Hı. Kıyafet. Ay. Bu. Bu olsun.
Hadi bakalım olsun.
Tamam böyle. Hani böyle çeksene ya.
Çekeyim.
Hangi bu? Bu. Ya da bu ya da bu.
O piti piti, kareleme sepeti, terazi lastik, çimlastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama girdik, temizlendik. Matematik bu çıktı.
Tamam. O zaman bir günlük bunda oynayacağız.
Wow! Nisa da burası ne kadar güzel.
Anne odası.
Ay çok güzel. Hem de toz toplu. Ah ne güzel kar yağıyor.
Ama öbürü daha güzel. İki tane katlıydı.
Öyle mi?
Evet.
Aa kedi tuvaletini de yapmış oraya.
Hı?
Hı. Ay helal helal.
Hmm.
Oo, çok süslü ya bunlar da. Şu kızın süsüne bak. Nerede yatar yatmaz uyuyor ya. Üf, televizyon, bilgisayar, bilgisayar koltuğu.
Şurada bir baba biraz gitar çalsın bakalım, çalabiliyor mu? Düm tek, düm tek, düm tek.
Hey, hareket etmiyor.
Neden? Bakayım. Allah Allah. Şuna bas bakalım. Elini buraya bastığın içinmiş. Şu parmağını ekrana bas. Helal olsun. Ne yapıyorsun şimdi? Wow! Desene gitar çalıyorum anne diye. Wow! Çok güzel. Aa, nereye gidiyorsun? Aa, güzel çalamadı mı gitarı? O yüzden mi kaçtın yoksa? Hı?
Yemek yapacağım.
Hey, cevap versenize.
Verdim ya.
Ne dedin? Disco disco partizani.
Biraz şöyle süt ekleyeyim.
Ekle bakalım.
Çocuklara hediye koyayım. Burada bilirsiniz.
Ne hediyesi?
Doldurma. Ay. Heh, buradaydık.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Ay, telefonu pişiriyorsun. Ne pişiriyorsun?
Dondurma. Bir tane.
Yaklaştırayım. Dondurma ya pişirilir mi?
Öyle biraz sıcak yiyor çocuk. Hayır.
Ne oldu?
Hı.
Hadi bak. Aa, aynada görünüyor kendimiz. Ne kadar güzel. Aa, ne oldu buna? Uykusu mu var? Niye? Aha, kedi miyavladı. Sizin kediniz de mi var? Oo, kakasını halıya yapmış.
Evet.
İnanamıyorum. Nasıl olur böyle bir şey? Ay, bir de orayı silmen gerek.
Bir bez var mıydı? Nerede? Falan.
Olsun, süpürgeyle süpür.
Bunu da süpüreyim. Hı?
Bay bay. Kediye bak, yaramaz kedi. Aa, unicornlu atın bile var. Ne kadar güzel.
Nerede?
Gel öbür tarafa. Bak göstereyim. Bak burada.
O saatte.
Olsun.
Süs.
Süs olsun. Yine de çok güzel.
Ben de masayı şöyle toparlayayım bir.
Ay. Şu çiçeği de şuraya koyayım. Çocuklar kahvaltı hazır. Tamam geliyoruz anne.
Ay, ne güzel kahvaltılar hazırlamışsın. Tabakta mı aldın? Aa, çok güzel.
Hı, zaten her gün bir tane şunu yapayım zaten. Hı. 5 dakika sonra pişer. Hep pişti.
Vay.
Tabak alayım şuradan.
Tava yanıyor tava.
Dur. Tavayı şuradan alayım. Çekeyim. Asayım sonra. Hı. Hı. Şuradan da çatal kaşık alayım. Çatal.
Neler yapıyorsun? Oo, çatal bıçaklara bak, ayağa kalkıyorlar. Ne güzel güzel.
Çocuklar kahvaltı hazır. Tamam anne.
Oo, bu hala gitar çalıyor, çok eğleniyor.
Ay annem çağırdı beni. Önce hemen bir şurayı toplayayım da. Bunu da buraya koyayım. Bunu da koyayım. Bunun üstüne koyayım. Ay. Kahvaltısı. Çıkırt. Ben geldim önce. Benimkisi burada.
Vay.
Ay. Ha. Ben de gidiyorum anne. Gelemedim.
Nereye?
Buraya. O annem bana ödülle koymuş.
Hmm.
Ay.
Ay niye sandalyeye oturamadım? Heh.
Yum yum yum.
Oo, ne kadar beğendiniz. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Ay annem ödül koymuş bana.
Oo, kahvaltını yaptığın için mi?
Evet. Biraz otursun şurada.
Otursun bakalım şurada.
Hı. Ay. Bir misafirliğe mi gitsek?
Gidin bakalım.
Ay yanlış geldik. Camımızı kapatalım. Soğuk geldi. Üst kattan gelsinler.
Hı, gelsinler misafirliğe.
Hı hı.
Oo, ne kadar çok kişi geldi. Bay bay.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Ya uyumaya mı geldiniz? Kalksanıza.
Ay yatak görünce uyumaya başlıyorum ben, ne yapayım?
Ya o benim lafımdı ama. Ay bebiş ne kadar tatlı. Bayıldım bebişi. Ay nereye çıktın ya?
Dondurmacıya geçeceğiz.
Dondurmacıya mı?
Hı hı.
Hmm.
Bak bunu buraya yerleştiriyorum.
Hı.
Bu eski. Bu da yenisi bu da.
Eski yaram. Wow, ne kadar güzel bir yer. Ne ararsan var. Wow! Dondurmadan masa, sandalye. Harika. Çok güzel.
Dışarıda mı yapsak? <gasps> Ay, ay ne ara oldu? Şurayı da açayım, kıyafet var. Uyuyor, kıyafet varmış. Neyse almayacağım.
Ay çok üşüdüm, çok üşüdüm ya.
Ay havalarda soğukmuş. Külah yiyeyim.
Evet. Oh içeridekiler ne güzel sıcacık yerde oturuyorlar. Ya bunlar niye sandalyede otururken uyuyorlar?
Es.
Yatakta uyuyorlar, sandalyede uyuyorlar. Bunlar niye hep uyuyor? E konuştur onları.
Ha? E sen niye hala burada duruyorsun? Gel.
Ay. Ay dondurmadan lambalara bak ne kadar güzel ya. Burası dondurma konseptli.
Yo, bu taraf doldurmacı.
Tamam, dondurma konseptinden dondurma yağcı olmuş. Şapkası bile dondurmalı ya. Çok güzel. Çok beğendim. Buraya daha sık gelelim ya. Ben ilk defa görüyorum.
Neyli dondurma istiyorsunuz? Neyli dondurma?
Karışık.
Karışığın içinde neler var?
Bir şey olmayacak sadece 3 4 tane olacak.
Öyle mi?
Evet.
İyi bakalım.
3 tane kişilik.
Wow, nasıl yedi hepsini bir anda? Üstüne de şuradaki şekerlemelerden koy. Dondurmanın.
Tamam.
Tamam. Külahı nerede bu dondurmanın? Yere atıyorsun yere. Şaşkın. Ha. Ha. Şimdi oldu. Yeter, karınları ağrır. Şöyle üstteki şuradakilerden de biraz şey koy.
Tamam.
Süsle bakalım. Vay. Afiyet olsun. Buyurunuz siparişiniz. Oo, bebeğe bak. Nasıl yedi ya?
Bu karakterler böyle yiyor.
İnanamıyorum. Öyle mi?
Hı hı.
Ben de çok beğendikler diye yiyorlar sandım.
Bu da babaya. Hadi gidelim. Dur, bir tane kıyafet görmüştüm.
Nereye gidiyoruz?
Şunu da kapatayım bir.
Ay ne kadar güzel oluyor. Bunun da bu abinin de gözlerini aç artık.
Açılmaz ki.
Niye?
Böyle yapmışlar.
Ha.
Hı? Kıyafet.
Aa, o ne? Aa. Aa. Ben şok. Aa. Kızım sen neler biliyorsun? Sana inanamıyorum gerçekten. Hadi bir bay bay de kızım, kapatalım.
Hayır.
Kolum ağrıdı kolum.
İstersen bir tane köse açık var.
Bilmem, sen bilirsin annem, nasıl istersen öyle olsun.
Dur. Neredeydi? Hı. Hı. Böyle. Şuraya.
Sakın çıkmayın. Çok güzel sürprizlerimiz var videoda. Vay, o dünya gibi şey de ne?
Bunu atıyoruz.
Aa, aa, İnanmıyorum Nisa.
Oyuncak yapıyor.
Aa, vay sihirli ya bu dünya. Aa bak bu tutabiliyor. Diğer oyunda tutamıyordu değil mi?
Yerini tutuyordu.
Hmm.
Rengarenk bir sürü dünya var. Bu ne? <gasps> Nereyi seçeceğimizi bilemiyoruz. Vay. Hadi ben çalışmam lazım artık.
Hı.
Bunları konuştursana, afiyet olsun diye bir balık alayım de.
Şu burada kalayım.
Bunlar ne kadar de, kaç kilo de, pişir de.
Bir tane şey şuna black ne kadar?
20 lira.
Tamam.
Oo, inanmıyorum.
Pişti.
Hmm.
Amca. Tamam, teşekkürler. Le le le.
<laughs>
Le le le. Le le le. Le le le. Bak bunu buraya atacağım. Kartı attım buna.
Tamam.
Bu dünyaya kartı attım. Aynı şey
Öyle mi?
çıktı. Aynısı.
Aa,
Dur şu suyu deneyeyim.
vay. Bakalım.
Kedi.
Yok artık.
Oyuncak kedi. Dur kitap atalım.
Bakalım ne olacak.
Evet. Aa. Köpek oldu. Bu. Dur şunu atayım. Ha! Kalem.
Aa,
Aa. Dur böyle çek ya. Kıyafet almaya gidelim. Şurada Barbie var.
ay. Tamam hadi bay bay görüşürüz.